Yeni bölüm, konakta ağır bir sessizliğin içine çöken duygusal bir fırtınayla açılır. Cihan'ın bu aile dağılmamalı sözleri henüz havada asılıyken Hançer odasında tek başına gözyaşlarına boğulur. Çünkü hayalini kurduğu yeni ev artık sadece bir düş olarak kalmıştır. Ama buna rağmen kalbinin bir köşesinde Cihan'a duyduğu saygı ve sevgi her şeyin önüne geçer. Ben de olsam abim için aynı fedakarlığı yapardım diyerek kendini teselli etmeye çalışır. Cihan ise Metin'in odasına girdiğinde onun bakışlarındaki yorgunluğu ve pişmanlığı fark eder. Bu kez sert değil sakin bir dille konuşur, geçmişte yapılan haksızlıkları dile getirir ve Sinem ile Metin'den içten bir özür diler. Bu beklenmedik tavır Metin'i derinden sarsar. Çünkü yıllardır ilk kez biri ona suçlu gibi değil, hasta bir insan gibi yaklaşmıştır. Metin bu konuşmadan sonra intikam ateşini bir kenara bırakıp Cihan'dan ilham almaya başlar. İyileşme fikri ilk kez ona bu kadar yakın gelir ama aynı dakikalarda Mukadder odasında panik içindedir. Çünkü Cihan'ın bu hamlesi onun kurduğu düzeni alt üst etmiştir. Ve kontrolü kaybettiğini hissettiği anda daha karanlık bir planı devreye sokar. Bu sırada Sıla sinsice harekete geçer. Altınları Zehra'nın görebileceği bir yere bilinçli şekilde bırakır ve Zehra'yı köşeye sıkıştırarak Hançer'e söyleyeceği gerçekleri susturmayı hedefler. Zehra korku ve vicdan arasında kalırken Hançer'in sezgileri devreye girer ve Sıla'ya olan güvensizliği daha da artar. Konakta herkes bu gerilimle boğuşurken Derya ile Gülsüm gelen isimsiz kargoyu açar, içindeki ilaçları görünce ne yapacaklarını bilemezler. Üzerlerinde isim yazmaması onları daha da şüphelendirir. Ama Mukadder'in sözleri kulaklarında çınladığı için ilaçları gizlemek yerine büyük bir hata yaparak Metin'in görebileceği bir yerde bırakırlar. Tam da bu noktada Metin, Sinem'in yanına gidip uzun zamandır ilk kez yumuşak bir ses tonuyla börek ister. Sinem donup kalır çünkü korkunç kazadan sonra kimseye su böreği yapmamıştır. Gözleri dolarak "Sen benim ilkimsin" demek ister. Ama kelimeler boğazında düğümlenir. Yine de Metin'in bu isteğini bir umut olarak görür. Ancak kader bir kez daha acımasız davranır. Metin mutfağa indiğinde ilaçları fark eder ve bir anda klinikte yaşadığı günler zihninde canlanır, yüzü kararır, aklına tek bir ihtimal gelir. Sinem ona yine bir şeyler saklamıştır. Mukadder ise tam zamanında ortaya çıkarak masum bir yüzle olaylardan habersizmiş gibi davranır ve tüm okları Sinem'e çevirir. Metin öfkeyle Sinem'in üzerine yürürken Cihan araya girer ama bu kez Metin'i durdurmak kolay olmaz. Aynı dakikalarda Hançer, annesi Esma'dan hayatını değiştirecek gerçeği öğrenir. Esma kendi ayaklarıyla Hançer'in karşısına çıkar ve yıllardır neden yalan söylediğini itiraf eder.
Hançer gerçeği başkalarından değil annesinin ağzından duyduğu için yıkılır. Ama bir o kadar da güçlenir. Bu yüzleşme Hançer'in Cihan'la ilişkisini de yeni bir sınavdan geçirir. Bölüm finaline doğru Mukadder'in planlarının masumları yeniden acıya sürüklediği, Sıla'nın tuzağının Zehra'yı geri dönülmez bir noktaya ittiği ve Metin'in ilaçlar yüzünden yeniden karanlığa sürüklenip sürüklenmeyeceği büyük bir soru işareti olarak kalırken, Cihan ve Hançer tüm bu kaosun ortasında el ele durarak ne olursa olsun birlikteyiz mesajını verir ve gelecek bölümde dengeleri tamamen değiştirecek olayların fitili ateşlenir. Devam eden sahnelerde gecenin ilerleyen saatleriyle birlikte konaktaki hava daha da ağırlaşır. Metin'in gözlerindeki öfke yerini buz gibi bir soğukluğa bırakırken Sinem çaresizce kendini anlatmaya çalışır. İlaçlardan haberi olmadığını, kimsenin ona bir şey söylemediğini söylese de Metin'in zihninde Mukadder'in fısıldadığı şüphe tohumları çoktan filizlenmiştir. Ve Metin, artık kimseye güvenmiyorum. Eski Metin öldü demiştim ama meğer içimde hala yaşıyormuş diyerek herkesi derin bir korkuya sürükler. Cihan bu kez daha sert bir tavırla kardeşinin karşısına dikilir. Eğer iyileşmek istiyorsan önce masumlara zarar vermekten vazgeçeceksin derken bu sözler Metin'i bir an duraksatır. Çünkü ilk kez Cihan'ın gözlerinde korkudan çok kararlılık vardır. Mukadder bu gerginliği fırsata çevirmek ister ama Cihan'ın ona dönüp artık herkes yaptığının hesabını verecek anne demesiyle adeta donup kalır. Yıllardır kurduğu korku imparatorluğu çatırdamaya başlamıştır. Aynı anda Hançer annesi Esma'dan öğrendiği gerçekle odasına kapanır. Geçmişteki tüm parçalar birer birer yerine otururken hem annesine hem de hayata duyduğu öfke gözyaşlarına karışır. Fakat sabaha karşı Cihan'ın sessizce kapısını çalmasıyla Hançer yeniden ayağa kalkar. Yaşadığı yıkımı saklamadan Cihan'a anlatır. Ve bu dürüstlük ikilinin arasındaki bağı daha da güçlendirir. Cihan Hançer'e benim de bilmediğim çok şey varmış ama artık kaçmayacağım derken Hançer onun bu sözlerine sarılarak karşılık verir. Öte yandan Sıla, Zehra'yı tamamen köşeye sıkıştırır. Altınlar meselesini kullanarak onu susturduğunu zannederken Zehra'nın içindeki vicdan ateşi büyür ve Zehra son anda beklenmedik bir karar alır, Hançer'in karşısına çıkarak her şeyi anlatmaya hazırlanır. Sabah olduğunda konakta herkes uykusuz ve gergindir. Sinem Metin için börek yapmaya karar verir. Bunu bir barış adımı olarak görürken mutfakta elleri titrer çünkü en ufak bir yanlış hareketin felakete yol açabileceğini bilmektedir. Metin böreğin kokusunu aldığında çocukluğuna dair bastırdığı anılar su yüzüne çıkar. Bir an için yumuşar ama tam o sırada Derya'nın ağzından kaçırdığı birkaç kelime Sinem'in adını yeniden şüpheyle yan yana getirir ve Metin'in içindeki fırtına tekrar kabarır.
Bölümün sonlarına doğru Mukadder'in gizli bir telefon konuşması yaptığı ortaya çıkar. Bu konuşma onun henüz oynamadığı çok daha tehlikeli bir kartı olduğunu gösterirken, Cihan bu konuşmanın bir kısmına kulak misafiri olur ve annesinin sandığından da ileri gittiğini anlar. Final anlarında Zehra Hançer'e doğru adım atarken Sıla'nın panikle onu izlediği görülür. Metin ise elinde ilaçlardan biriyle aynaya bakıp "İyileşmek mi yoksa herkesi yakmak mı?" diye fısıldar ve kamera Cihan ile Hançer'in kararlı bakışlarında donar. Çünkü artık bu evde hiçbir sır sonsuza kadar saklı kalmayacak ve gelecek bölümde herkes kendi gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kalacaktır. Yeni bölümde gerilim doruğa ulaşırken hikaye artık geri dönülmez bir eşiğe gelir. Zehra kalbi küt küt atarak Hançer'in karşısına dikildiğinde sesi titrer ama ilk kez geri adım atmaz. Sıla'nın altınlarla kurduğu tuzağı, tehditlerini ve Hançer'den saklamaya çalıştığı gerçekleri tek tek anlatır. Hançer duydukları karşısında sarsılsa da bu kez yıkılmaz. Çünkü annesiyle yüzleşmenin verdiği güçle artık kimin dost kimin düşman olduğunu net bir şekilde görmeye başlamıştır. Sıla her şeyin ortaya çıktığını fark ettiğinde kontrolünü kaybeder. Masum rolü yapmaya çalışsa da Cihan'ın sert bakışları karşısında susmak zorunda kalır ve Cihan ilk kez açık açık bu evde kimse Hançer'e oyun kuramaz diyerek sınır çizer. Aynı dakikalar, aynı dakikalarda Metin mutfakta böreğin başına gelir. Sinem'in titreyen ellerini fark eder ve içinde kısa bir anlık pişmanlık doğar. Tam o sırada Mukadder araya girip ilaçları Sinem mi getirdi sorusunu zehir gibi ortaya atar. Metin'in yüzü bir anda kararır, börek tepsisi elinden düşer ve konakta yankılanan ses herkesin yüreğini ağzına getirir. Sinem gözyaşları içinde yemin ederken Cihan artık susmaz. Kargonun kimden geldiğini, zaten ilaçların nasıl ortaya çıktığını tek tek sorgular ve Derya ile Gülsüm'ün çelişkili ifadeleri Mukadder'i köşeye sıkıştırır. İlk kez herkesin gözü önünde Mukadder'in planlarının izleri belirginleşir. Metin bu yüzleşme sırasında ikiye bölünür. Bir yanı annesine körü körüne inanmak isterken diğer yanı Sinem'in çaresizliğini görür ve içindeki savaş onu daha da tehlikeli bir ruh haline sürükler. Hançer ise yaşananların ortasında bir karar verir, artık susan, ağlayan, kabullenen kadın olmayacaktır. Cihan'ın karşısına geçip bu evde kalacaksak kuralları olacak der ve ilk şartının yalanların bitmesi olduğunu söyler. Cihan bu kararlılık karşısında Hançer'e daha da hayran olur ve onun arkasında duracağını herkese ilan eder.
Mukadder kontrolü tamamen kaybettiğini anlayınca son kozunu oynamaya hazırlanır. Mate, gizlice yaptığı telefon konuşmasının ucu bu kez çok daha karanlık bir yere çıkar ve bu hamlenin bedelini herkesin ödeyeceği hissi izleyicinin içine işlenir. Bölümün finalinde Metin ilaçları avucunda sıkarak hastaneye gitme fikriyle annesinin sözleri arasında kalır. Sinem uzak bir köşede sessizce ağlarken Cihan kardeşine son kez "Ya iyileşmeyi seçeceksin ya da bu evde kimse senin karanlığında boğulmayacak" der. He, Hançer ise kapının önünde dimdik durur, artık korkmadığını, ne olursa olsun gerçeğin yanında olacağını gözleriyle ilan eder ve kamera Mukadder'in karanlık bir gülümsemeyle "henüz hiçbir şey bitmedi" deyişinde donar. Çünkü gelecek bölümde bu konakta dengeler sadece değişmeyecek, tamamen alt üst olacaktır. Gece ilerledikçe konakta gerilim tırmanırken herkesin sabrı ve dayanma gücü sınanır. Metin ilaçları elinde sıkarken geçmiş günlerin acıları ve Sinem'in saf bakışları arasında kalır. İçindeki karanlık ile iyileşme arzusu adeta birbiriyle çatışır. Bir yandan Mukadder'in sinsice fısıldadığı planlar beyninde yankılanırken diğer yandan Hançer'in ve Cihan'ın ona duyduğu güvenin ağırlığını hisseder. Bu sırada Hançer, Zehra'dan duyduklarıyla birlikte Sıla'nın tüm oyunlarını gözler önüne serer ve ilk kez kendini savunmakla kalmaz, aynı zamanda konaktaki dengeleri değiştirecek yeni stratejiler üretmeye başlar. Cihan ise abisinin iyileşmesi için daha önce hiç göstermediği sabır ve kararlılığı sergiler. Metin'in öfkesi tırmanırken Cihan'ın sakin ama kesin duruşu hem Metin'i hem Mukadder'i şaşkına çevirir. Mukadder kontrolü tamamen kaybettiğini fark eder ve paniğe kapılarak daha tehlikeli ve ani hamleler yapmaya karar verir. Gizli telefon konuşmaları ve sinsi planları artık kimsenin gözünden kaçmamaktadır. Fakat Hançer ve Cihan'ın karşısında hiçbir güç eskisi gibi işlemeyecektir. Sıla, Zehra'yı korkutmak için kurduğu tuzağı devam ettirir. Ancak Zehra'nın cesareti ve vicdanının sesi beklenmedik bir şekilde Hançer'e ulaşır. Ve Sıla planının kontrolden çıktığını fark eder. Sinem, Metin'in börek isteğine titreyen ellerle karşılık verirken bir yandan Metin'in iyileşmesini umut eder ama aynı zamanda Mukadder'in varlığı ve ilaç meselesi onu sürekli korkutur. Metin, böreği alırken kısa bir anlığına geçmişin masumiyetini hisseder ama Mukadder'in devreye girmesiyle yeniden şüphe ve öfke içinde kıvranır. Hançer, Cihan ile göz göze geldiği anda kararlılığını gösterir ve artık yalanlara izin vermeyeceğim der. Cihan da onun bu gücünü takdir eder ve birlikte Mukadder'in planlarını bozmaya karar verirler.
Bölüm finalinde Mukadder'in karanlık gülümsemesi, Sıla'nın panik içindeki bakışları ve Metin'in ilaçları kavrayan elleriyle ekrana yansır. Konaktaki herkesin kaderi bir kez daha sorgulanır ve izleyiciye gelecek bölümde yaşanacak büyük yüzleşmeler, ihanetten doğacak çatışmalar ve sürpriz hamlelerle tüm dengelerin tamamen alt üst olacağı mesajı verilir. Çünkü artık hiçbir sır saklanamaz ve her karakter kendi kararlarının bedelini ödemek zorundadır. Güneş henüz doğmamışken konakta sessizlik adeta bir gerginlik duvarı yaratır. Metin, ilaçları avucunda sıkarak ne yapacağını bilemez halde odada dolaşırken Sinem sessizce mutfakta bekler. Gözleri dolu dolu ama kararlıdır. Çünkü Metin'in iyileşmesi için her şeyi göze almıştır. Hançer, Zehra'dan öğrendikleriyle birlikte Sıla'nın tuzağını tamamen ortaya çıkarır ve artık kimsenin manipülasyonuna gelmeyeceğini kararlılıkla belli eder. Cihan ise kardeşine hem güven verir hem de sınırlarını net bir şekilde çizer. Artık bu evde kimse masumların üzerine oyun kuramayacak diyerek Mukadder'i ve Sıla'yı adeta köşeye sıkıştırır. Mukadder, kontrolü kaybetmenin verdiği öfkeyle aceleci hareketler yapmaya çalışsa da Cihan'ın stratejik hamleleri ve Hançer'in artık korkusuz duruşu onun planlarını bozmakla kalmaz, izleyiciye Mukadder'in bile artık her şeyin farkında olduğu ama etkili olamadığı mesajını verir. Metin'in içsel çatışması giderek büyür. Bir yandan Sinem'in masumiyetine inanmak isterken, diğer yandan annesinin ve Mukadder'in sözleri kafasını karıştırır. Bu karmaşa onun hem kendisine hem de çevresine zarar verecek tehlikeli bir noktaya gelmesine neden olur. Sıla, Zehra'yı korkutmaya ve Hançer'i kontrol altına almaya çalışırken Zehra beklenmedik bir cesaretle her şeyi itiraf etmeye karar verir ve Hançer'in yanında durur. Bu durum Sıla'yı şaşkına çevirir ve kontrolün tamamen elinden kaydığını fark ettirir. Bölümün ortasında Sinem, Metin için hazırladığı böreği ona verirken Metin'in gözlerinde geçmişin acıları, umut ve öfke iç içe geçer. Kısa bir anlığına yumuşayan Metin, Cihan ve Hançer'in varlığı sayesinde kendini toparlamaya çalışır. Ama Mukadder'in gölgede planladığı yeni entrikalar Metin'in kararlarını yeniden sorgulatır. Hançer ve Cihan birbirine bağlı durarak konaktaki tüm kaosun ortasında bir güven ve güç sembolü haline gelirler. Planları bozmak için birlikte hareket ederler ve izleyiciye ikilinin mükemmel bir çift olduğunu bir kez daha gösterirler. Final sahnesinde Mukadder'in karanlık gülümsemesi, Sıla'nın çaresiz bakışları ve Metin'in ilaçları kavrayan elleriyle ekrana gelirken konaktaki dengelerin tamamen değişeceği, sırların ortaya çıkacağı ve gelecek bölümde karakterlerin hem duygusal hem de fiziksel olarak büyük sınavlardan geçeceği mesajı verilir. Çünkü artık hiçbir karakter gizli kalamaz. Herkes kendi seçimlerinin ve yaptıklarının bedelini ödemek zorundadır ve izleyici